Merhaba.
Merhaba.
Bu haftaki konumuz ne?
Bu haftaki konumuz suçluluk ve utanç. Bunlar çok kritik konular bir insan için. Çünkü bunlar aslında bizim tanıdığımız, bildiğimiz, yani doğuştan getirdiğimiz duygular değiller. Bunlar sonradan edindiğimiz ikinci duygular.
Hı hı.
Ve bu duyguların kendilerine özel anlamları var. Çünkü kendilik bilincinin olması gerekiyor bu duyguların olabilmesi için kişilerde. Yani bunlar öğrenilen ve sonradan kazanılan duygular olduğu için gösteriş biçimi olarak da farklılaşıyorlar.
Hı hı.
Ve aslında burada baktığımız zaman kişisel hatalar, kişinin yaşadığı problemler ve sonrasında e, toplumsal değere aykırı yaptığı davranışlar sonucunda oluşabilecek aslında vicdani duygular ya da ahlaki duygular olarak da adlandırabiliyoruz bu duyguları. Şimdi bu duyguların cezalandırma işlevi var. Kişinin kendini ya da etrafındakilere cezalandırabilme işlevleri var. O yüzden psikolojide de, sosyolojide de çok kritik konular bunlar, duygular. Ve aslında bunlar, bu iki duygu her ne kadar birbiriyle benzer gibi görünse de birbirinden ayrıştığı noktalar var.
Hı hı. Utanç biraz daha çocuksu sanki.
Evet, evet gerçekten öyle. Yani utanç aslında kişinin kendine yönelik olumsuz bir değerlendirmesi sonucu oluyor.
Hmm.
Ve dolayısıyla da kişinin kendiliğinde, yani kendi bilincinde kendini kötü algıladığı, olumsuz algıladığı bir yer var. Utancın çok fazla olması bizim çok sağlıklı bir durum olarak adlandırmadığımız bir durum oluyor. Çok az olması da hiç sağlıklı değil tabii ki. Yani bu e, kısımda bir dengenin olması gerekiyor.
Hatta arsız deriz ya mesela böyle hatta yani hani çok da zaten utanç toplumsal şeylerle iç içe de olduğu için belki değil mi?
Evet.
Yani ötekinin çok göz önünde oldu ama şimdi sen böyle deyince daha çok aslında içeriden de olan bir şey.
Hı hı.
Bana ilk şey gibi e, geldi duyduğumda hani biraz daha böyle nasıl denir? Ötekinin bakışını hissettiğimiz, aslında öteki var olmaya başladığında da ortaya çıkan bir duygu. Yani bir ötekinden, hani o olduğu zaman utanıyoruz ama öteki yoksa utanmam zaten gibi oluyor ya.
Hı hı.
Yani diğerinin varlığında daha çok ortaya çıkan, ötekiyle çok ilişkili gibi. Belki de o yüzden hani böyle arsız, utanmaz, hep böyle böyle şeyler de çağrıştırıyor aynı zamanda.
Hı hı. Kesinlikle öyle. Yani zaten bu duygular bir ötekinin varlığında ortaya çıkan duygular olduğu için gerçekten utanç da öyle ama kişinin kendine yönelik olumsuz bir değerlendirmesi de var.
Hı hı. Hı hı.
Yani kendini yetersiz gördüğü bir durum var. Aslında bu duygu, yani utanç duygusu yapılan hatadan dolayı ortaya çıkmıyor. Kişinin kendini değersiz ve yetersiz görmesinden ortaya çıkıyor. Bunun e, alt metninde de bir korku yatıyor aslında.
Hı. Yani ötekinin görmesinden korkması değil mi?
Hı hı.
Yani o yetersizliği ortaya çıktığında utanacak.
Kesinlikle.
Tamam.
Kesinlikle öyle. Başkasının gözünde nasıl görüneceğiyle ilgili kişi burada çok fazla meşgul oluyor. Ve işte dışlanma, küçük düşme, toplum içinde küçük düşme, yargılanma gibi konularda çok fazla kaygılanıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla utanç kişiyi toplumdan izole hale getirebilecek, toplumdan uzaklaştırabilecek, kendi içine çok fazla döndüğü bir duygu. Dolayısıyla utanç duygusu empati yoksunluğu yaratıyormuş. Yapılan araştırmalarda utanç çok fazla utanan kişilerde empati yoksunluğu durumunda bir e, bağlantı görülmüş.
Hmm. Hı hı.
Yani kişi utancıyla, yani kendiyle, kendi bilinciyle o kadar meşgul ki dışarıdaki kişinin nasıl hissettiğini ya da nasıl gördüğünü göremiyor.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden bu utanç duygusunu biraz yıkıcı bir durum olarak, fazlasını yani yıkıcı bir duygu olarak alabiliyoruz. Ama suçluluk duygusuna döndüğümüz zaman onu yapıcı bir duygu olarak alıyoruz.
Hmm. Hı.
Niye? Çünkü kişinin yaptığı belli bir davranışın sonucunda, yani burada yapılmış bir şey var, e, yanlış olduğunu fark ediyor ve bunun sonrasında suçluluk hissediyor. Dolayısıyla onu düzeltmesi, ondan ders çıkarması ve o davranışı e, sağlıklı bir temele oturtması için daha ılımlı bir duygu.
Hı hı. Hımm. Yani daha sanki, ımm, yaptığı şeyin sorumluluğunu almak gibi. Yani evet, ben bunu yaptım ve yanlış yaptım.
Hı hı.
Ya, tırnak içinde bir suç işledim. Bununla ilgili ne yapabilirim gibi.
Hı hı.
Ama diğeri işte tamamen öteki beni görecek. Yani çok daha belki o yüzden çocuksu, yani sorumluluk almaktan da uzak, biraz gelişmemiş gibi de.
Evet, kesinlikle öyle.
Hı.
Yani utanç daha çocuksu bir duygu. Yani belki orada çocuk ego durumunun daha yoğun olduğu bir duygu.
Hı hı.
Suçluluk da biraz daha yetişkin duygusu. Yani daha böyle sorumluluğunu alabilecek, o yükü yüklenebilecek ve hatasını düzeltebilecek, vicdani sorumluluğu da üstlenebilecek bir duygu.
Hı hı.
Dolayısıyla daha yapıcı duygular arasında yer alıyor.
Hı. Hı hı.
Ama şimdi utancın e, yapıcı duygu, e, duygu olarak adlandırıldığı ülkeler var.
Hımm.
Kültürler var. Bunlar daha böyle toplulukçu kültürler. Mesela işte Japonya, daha böyle Asya ülkeleri utanç durumunu önemsiyorlar.
Hı hı.
Kişilerin ne kadar fazla utanç duyuyorsa o kadar iyi kişi olarak adlandırıyorlar.
Hı hı.
Yani dolayısıyla biraz daha böyle doğu ülkelerinde önemseniyor utanç duygusu. Ama böyle batılı ülkelerde daha böyle utanç hani çocuksu bir duygu, olmaması gereken bir duygu gibi adlandırılıyor.
Hımm. Hımm.
Evet, sonra işte az önce empatiden bahsetmiştim ya.
Hı hı.
Şeyde, e, suçluluk duygusu da empatinin yüksek olduğu bir duygu.
Hmm.
Evet, yani orada suçluluk duygusu hisseden kişilerde empati düzeyi daha yüksek. Ama utanç duygusu hissedenlerde daha düşük. Çünkü utançta kişi sadece kendiyle meşgul, kendi hisleriyle, duygularıyla, kendisiyle meşgul olduğu için böyle bir durum ortaya çıkıyormuş.
Hı. Şeyi çağrıştırdı. Mesela böyle bir şey yaptığımız zaman da ya da ötekine bir şey söylediğimizde böyle bir an acaba kötü bir şey mi söyle, acaba kırdım mı deyip bir suçlu hissederiz. Yani acaba ona zarar verdim mi? Çünkü suçlulukta biraz daha hani zarar. Zaten suç cezası var. E bir zarar vermiş olmamız gerekiyor haliyle karşı tarafa. Belki de o yüzden yani bunu yaptım kırıldı mı, şunu yaptım üzüldü mü, beraberinde işte gelen biraz daha suçluluk duygusu. Ama utançta sanki zaten böyle bir şey yok. Yani hani şimdi düşünüyorum öyle bir şey var mı diye de çok aklıma gelmedi şu anda. Yani sanki tam da başta söylediğin o kişinin kendindeki bir şeyin ortaya çıkıcı, yani bendeki yetersizliği görecekler.
Hı hı.
İşte bendeki tırnak içindeki eksikliği görecekler. Bu, bu kadar yani.
Hı hı.
Yani bu utandıran bir şey. Bu zaten tamamen ötekinin sadece beni nasıl gördüğüyle aynen de öyle değil mi? İlgileniyorum. Ama diğerinde bunu yaptım acaba böyle hissettim mi? Yani o nasıl hissedecek? Ya da ona bir şey yaptım mı? Ona zarar verdim mi? O zaman aslında evet yani ötekinin bakışını daha fazla, ya ötekine dönebiliyorum yüzümü. Tabii o da ne kadar dönebiliyoruz orası belki başka bir konu ama yine de utançta tamam o beni gördü mü?
Evet.
Yani onun bakışı benim ne kadar üzerimde derken zaten ötekinin bakışı, bakış açısı onun ne hissedebileceği, ne düşünebileceği tamamen kaçmış oluyor.
Hı hı. Hı hı. Evet, o yüzden çok zıt duygular, çok benzer gibi olsa da, görünse de ve bunların da dengede olması çok önemli aslında.
Evet.
Yani birinin daha fazla olması bizi endişelendirir. İkisinin de daha fazla olması aslında endişelendirir.
Tabii.
Çünkü yani yapılan e, araştırmalarda bakıldığı zaman bu duygular beynin prefrontal korteksinde de çok e, meşguliyet veren duygular. Çünkü duyguyu düzenleyen bir kısım orası ve hani bu duyguların olmadığı kişilere bakıldığı zaman orada bir bozukluk olduğu görülmüş.
Hı hı. Hmm.
Yine antisosyal kişilik bozukluklarında bu duyguların hiç olmadığı görülüyor.
Evet. Hı hı.
Bu duygular çok fazla olursa ne olur? O zaman da depresyon, evet, depresyon, anksiyete, O K B, travma sonrası stres bozukluğu olan kişilerde de bu duyguların çok çok yoğun yaşandığı görülmüş.
Çok yaşayamaz yani kişi. Evet. Hmm. Hı hı.
Dolayısıyla yani ne fazlası ne azı bizim için kararı.
Evet, çünkü şey gibi de yani hani sürekli kendimi suçlu hissederek de var olamam ki. Yani yapacağım bir şeyin ötekine zarar verme ihtimali beni çok korkutuyorsa eğer e, içimde bir yerde demek ki ötekine zarar vermeyi isteyen bir parça var aslında. Değil mi? Yani onu belki de inkar ediyorum.
Bununla çok meşgulken nasıl ilişkileneceğim? Yani mutlaka söyleyeceğim bir şey birini kıracaktır günün sonunda yani. Hani bu kaçınılmaz ama onun o duyguyla kalamayacağını düşünüyor olmak zaten ya da yani evet ben de birilerini kırabilirim ya da ben de kırılabilirim, ben de tırnak içinde suç işleyebilirim.
Hı hı.
Sürekli acaba bir şey mi yaptım? Acaba işte bir de onun tabii devamında yani cezası olacaktır, değil mi? Yani ortada bir suç varsa elbette bir ceza beklentisi de olacak.
Evet.
E sürekli bir cezayı bekleyerek ya da sürekli suç işleme ihtimaliyle var olmamız zaten mümkün olamıyor. Ya da sürekli saklanarak, çünkü utanmamak için, ya utanıyorsam yine bir şey vardır saklamam gereken. Aslında bu bence totalde şunu söylemek, yani ortaya çıkabilecek benim hiçbir alanım yok. O zaman var olmamalıyım. O zaman ilişki kurmamalıyım. Bir şekilde sınırlarımı belli etmemeliyim. Arzularımı ortaya koymamalıyım. Çünkü bunları ortaya koymak demek aslında canlı olduğumu da gösteren şeyler. E bu bütün, yani bu iki duygu mesela düşündüğümüz zaman ikisi özelinde ikisinin çok yoğun olması demek aslında kendimi bir yanıyla ruhsal olarak öldürmem de demek aynı zamanda.
Hı hı.
Değil mi? O yüzden evet, fazla olması tabii ki de tercih edilebilir bir şey değil yani.
Evet.
Ama tabii yani fazlaysa da niye fazla? Sanki benim aklıma ilk böyle çok cezalandırıcı ve katı ebeveynler geliyor yani.
Evet. Hı hı.
Özellikle suçluluktan.
Tabii kesinlikle. Yani çünkü sonradan öğrenilen duygular bunlar.
Evet.
Ve ilk ilişkilere çok dikkatli bakılması gerekiyor bu duygularda.
Hı hı. Yani şey gibi, çünkü mesela çocuk bir şeyi tam deniyor, ya, yaptı diyelim ya da ergen de olabilir bu. Sürekli işte eleştiren, hayır onu yapamazsın, bunu yapamazsın, bu da yapılır mı? Ya sürekli şöyle bir anne varsa mesela, baba da olabilir ama yani otoriter, ama bu otoriter olma yani olumlu anlamda değil, sürekli cezalandıran ve denemesine müsaade etmeyen bir ebeveyn varsa eğer ya da ikisi yaptığı her şeyin aslında yanlış olduğunu, her ortaya çıkışın bir cezasının olabileceğini, yani bütün bunları aslında zemin hazırlayan bir ortam olmuş oluyor.
Evet.
Çünkü o oradaki öteki anne zaten baktığımız zaman.
Kesinlikle öyle.
O yüzden gerçekten çok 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 önemli duygular. Çünkü adım atmayı da bence tamamen durdurabilecek niteliği olan duygular yani düşününce. Ama olmayışları da tabii ki. Sonuçta bir toplum içerisinde yaşıyoruz ve tabii ki de yani bir ötekine zarar vermemeliyim, kendime de vermemeliyim.
Hı hı.
Da bazı kurallara da uymam gerekiyor. Çünkü bir arada olmayı öğrenmek aslında biraz da, değil mi? Yani suçlu hissetmek ya da utanmak. Ötekinin varlığını da kabul etmek bir yanıyla. Şimdi tek başımıza yaşamıyoruz. Öteki de var. Ama diğerinde de çok olduğunda da bu kez de şey oluyor. Öteki var, ben yokum. Bir arada öğrenmeyi sanki biraz yaşamak gibi dengede tutmak bunları.
Evet. Kesinlikle öyle. Evet. Bu kadar.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.